Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle bu hafta Modül iki eğitimimizle beraber uzaktan şifayı da kardeşlerimiz net bir şekilde anlayacaklar ve uyumlanacaklar yüz bin frekansıyla. Bizim için çok önemli ve değerli bölümler buralar. Evet, bizimle beraber bu yolculuğa çıkan kardeşlerimiz önce bedensel ve ruhsal hastalıklarından kurtuldular enerji temizliğiyle beraber. Evet, bu bölümden sonra kardeşlerimiz şifacı oldular ve şifacılığın bizlere sunduğu o büyük avantajlardan faydalanıyorlar artık. İmgeleme güçleri hızlı bir şekilde çoğaldı. Ve artık istedikleri şeyi imgeleyerek ve istedikleri şey için şifa çalışması yaparak Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde bu bölümleri anladılar ve hayatlarında uyguluyorlar. Çok önemli bölümler bizler için. Evet değerli kardeşlerim, yıllar önce başladığımız bu şifa yolculuğunda bu bölümde sırlarımızı da sizlerle paylaşmış oluyoruz. Ve sizler bu mucizeyi kendi hayatlarınızın içerisinde yaşadığınızda bizleri daha iyi anlamaya başlıyorsunuz bu bölümlerde. Evet, enerji temizliğiyle dengelendiniz. Frekanslarınız hızlı bir şekilde yükseldi ve eğitimlerle beraber bu bölüm destekleniyor. Değerli kardeşlerim, bu bölümlerde yine beraberiz. Eğitimlerin sonunda da yine beraberiz, sizlerdeyiz. Bu bölümde sizlere Allah'ın izniyle elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Özellikle bu uyum süreci çok çok önemli. Modül bir, iki ve üçün o yüksek frekanslarıyla tanışıyorsunuz ve yüzleşmeler başlıyor hayatınızın içerisinde. Birçok şeyle yüzleşiyorsunuz ve tabii yüzleşme bitmiyor ama hızlı bir şekilde anlıyorsunuz. Birçok sorunun cevabını buluyorsunuz bu bölümde. Değerli kardeşlerim, hayatın frekanstan ibaret olduğunu da burada net bir şekilde anladınız. Değerli şifacı kardeşlerim buraları çok net anladılar. Ve önümüzdeki süreç yine çok çok değerli ve önemli. Bu bölümde artık bütün hayatımızı bu şekilde şifa çalışmalarımızla beraber hem ruhsal hem bedensel hastalıklarımız olmak üzere şifalandırıyoruz. Şimdi bu bölüm Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerimizin de büyük çabasını da görüyoruz. O istek ve arzularını görüyoruz. Şifacı olmak istiyorlar kardeşlerimiz. Çünkü hayatın içerisinde karşılaştıkları birçok zorluğu yine bu sırlarımızı öğrenerek aşabiliyorlar, görüyorlar. Çünkü Birçok kardeşimiz maddi ve manevi problemler içerisinde başlıyor bu sisteme. Hızlı bir şekilde kurtuluyorlar kardeşlerimiz bu problemlerinden. Buraları gördüğümüzde zaten bizim ne kadar önemli ve değerli bir iş yaptığımızı buradan e, anlıyoruz. Evet, değerli kardeşlerimiz, Allah'ın izniyle Mucize Akademi ailesi her gün biraz daha büyüyor. Şifacılarımız çoğalıyor Allah'ın izniyle. Bu bölümlerde de beraberiz. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah bizi bu yolda daim etsin inşallah, muvaffak etsin inşallah diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selametle kalın inşallah.